Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi e, Temu'dan sipariş verdik ama ne çıkacak bilmiyorum gerçekten. E, pek umudum yok ama e, şimdi sizle beraber paketi açacağım arkadaşlar. üç parça bir şey söyledim. Elektronik de söyledim. Ama ben aslında yeşil perde için söyledim. Böyle bez tarzı bir şey var. Bir kutu gibi bir şey de var. üç parça söyledik arkadaşlar. Bir tanesi Elgato. Elgato'yu söyledim. Ucuzdu diye. E, geleceğinden emin değilim. Bilmiyorum, şu an e, sizle beraber bakacağız. Bu, e, bir de kanalımıza destek için bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Şu an işteyim arkadaşlar. Ee, beraber paket açılımını yapacağız. Aras Kargo'dan geldi. Temu'dan geldi arkadaşlar. Yurt dışından. Bütün ayrıntıları falan da göstereceğim arkadaşlar. Siz de göreceksiniz. O şekilde paylaşacağım. Haydi bakalım paketimizi açalım. Bakalım içinde e, ne çıkacak. Sürpriz e, Temu, Temu paket açılımı olsun bize. İnşallah Elgato'mu göndermişlerdir. Ben Elgato'yu çok istiyordum. Bayağı da ucuza arkadaşlar. Şöyle makasla açalım. Bakalım. İnşallah göndermişlerdir. Umudum yok ama. Çünkü yorumları falan da okudum. Ee, dandik malzeme gönderiyorlar diye. Bakalım gerçekten dandik mi yoksa e, çok kaliteli malzeme mi, birebir orijinal malzemeyi mi gönderdiler? Göreceğiz. Paketleme güzel. Şu an şöyle bir şey çıktı. Bu büyük ihtimal bizim green screen e, perdemiz, yeşil perdemiz. Şöyle de bir kutu var. dört K yazıyor ama üç parça olması gerekiyordu. Bir parça ne oldu bilmiyorum. Acaba bunun içinde mi? Şöyle güzel dört K H D bir şeyler yazıyor ama bilmiyorum, <laughs> sallanan bir şey de yok. İnşallah çıkar. <coughs> Üzülmeyelim. Temu bizi üzmesin. Ama bu e, şeyden, e, gümrükten çoğu geçmiyor arkadaşlar. on dördünde sipariş vermiştim. Bugün ayın yirmi ikisi, toplam altı günde geldi. Şöyle yavaştan açılışı yapalım. Ne çıkacak bize? Abi bilmiyorum, bir kablolar falan çıktı ama şöyle bir kablo var. Şunu göstereyim. Bu ön kamera biraz kötü çekiyor ama elimden geldiğince e, iyi bir şey çıkarmaya çalışıyorum. Işık ortamı da yok, iş yerindeyim şu an. Şöyle kaliteli bir kablo aslında. Vallahi göndermişler sanki. <laughs> Gerçekten e, bilmiyorum çalışır mı? Abi şimdi burada bir belge de var. Abi şaka maka göndermişler sanki ya. Bunun <coughs> testini de yapacağım bilgisayarda. Bu şeyi kaçıramam. Çünkü Elgato bu çok pahalı. dört K çekim şeyi falan var. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Her şeyi falan gösteriyor. Bilmiyorum, şu an çok mutlu oldum. Erken sevinmesek mi, bozuk falan çıkar. Bir parça daha da söylemiştim ama o yok sanki.
Şöyle yapalım. Şunu da şöyle çıkartayım canlar. Gerçekten çok mutlu oldum. Şöyle kutusu, kutuyu da iyi paketleme yapmışlar yani. Özen göstermişler sanki. Siz de benim bu şeye güvenerek alabilirsiniz ama şöyle abi dört K yazıyor. Output, input. Ben bunu hiç kullanmadım ama U S B, mikrofon girişi, kulaklık girişi, her şey şöyle yazıyor arkadaşlar. Gerçekten <laughs> Elgato söyledik ama bir parçam eksik gibi. Diğer poşete de bakacağım da belki onu içine koymuşlardır. Şöyle bir şeyler, kablolarımız. Şunları da şöyle. Abi bu nereye takılıyor ki? Input. Heh, bu buraya takılıyor herhalde. Abi takılan yeri bulduk gibi. Oğlum girmiyor bu. Oyuncak mı gönderdiler? Ben yanlış mı takıyorum? Heh, oldu. Oldu. Bunu deneyeceğim evde ama bilmiyorum, inşallah olur. <laughs> Temu'dan ilk siparişimiz dört K. Toplam yedi yüz T L verdim arkadaşlar buna. yedi yüz T L verdim. dört yüz T L de e, gümrük vergi şeyine verdik yani. Abi kaliteli ama ya. Valla bin yüz T L verdik <laughs> ama gerçekten değer sen diye düşünüyorum yani. Acaba gümrükte görmediler mi bunu? Bakın şöyle kabloları falan taktık. Yarın bu belli olacak. Yarın bilgisayarda test edeceğim bunu. Elgato'yu. Hani riske girilmeye değer. Gerçekten bu Türkiye'de çok pahalı arkadaşlar. Bir dakika, yanlış mı taktım? Şöyle. Tamam. Şu an bunu böyle ama bilmiyorum çalışacak mı? Oyuncak gibi işte, çalışmayacak, çalışır mı çalışmaz mı onu bilmiyorum. Şimdi şunu bırakalım. Diğer poşetimize geçelim arkadaşlar. Abi benim küçük bir şeyim daha olacaktı. Abi sen küçük bir şey var. Şöyle sert bir şey var. İnşallah odur ya. <coughs> İnşallah odur. Bakacağım. Ona da bakacağım. Makasım burada, fazla uzaktan alamayalım. Yeşil perde inşallah farklı bir renkte göndermediler. Şöyle açalım. Şöyle ama yeşil perdemiz tamam. Helal olsun, yemin ediyorum.
Yemin ediyorum helal olsun ama bu sanki görüntüdeki değildi ya. Valla üç parça, parça bir şey söyledim. Bu ne ki, ben bunu öylesine söylediğim gibi hani şey olsun diye. Bilen varsa yorum kısmına yazsın arkadaşlar. Şu dönüştürücü. He. Telefon dönüştürücüsü. Bir dakika. <clears throat> Şöyle. Oğlum girmiyor ki. Nasıl bir şey lan söyledik. Aha girdi. Ananı satayım, yanıyor lan. Abi. <laughs> Yanıyor. Bir dakika. Biz ne yapabiliriz buna? <coughs> Bunu bilmiyorum. Yandı. Buradan şarja mı takıyoruz? Bunu da iyice araştıracağım arkadaşlar. Bilen varsa yazsın. Şöyle girişleri falan var. Dönüştürücü diye düşünüyorum ama buradan direkt dosya mı aktarıyoruz? Flash bellekten buraya direkt şey mi yapıyoruz? Yazın. U S B e, şey kart girişleri falan da var arkadaşlar. Ama çok güzel, çok tatlı bir şey. Gerçekten beğendim. Temu bu işin hakkını vermiş yani. Perdemizi de açalım arkadaşlar. Perdemize de bakalım. Gerçekten çok mutlu oldum ama şey çalışacak mı? Elgato benim çok işime yarayacak arkadaşlar. Sadece fiyatına baktım. Türkiye'de yani çok pahalıydı. Abi çok kaliteli sarmışlar ya. Yemin ediyorum size. Bak al sana green screen, al sana perde. Söyle Temu'dan bak keyfine. Harbiden ama çok büyük lan bu. Ben ne? Oğlum eve perde mi söyledik? Ne oldu? Abi bu ne? Bak. Oo kocaman. Kocaman. Yemin ediyorum çok güzel paketlemişler. Ben <coughs> sipariş vermeye devam ederim. Abi yok hani yorumlarda falan okudum. Elektronik falan gelmiyor dediler. Perde de bana gerçekten lazımdı. Çünkü Temu'da çok ucuz arkadaşlar. Hani burada dört bin beş bin T L olan şey Temu'dan alıyoruz. Şeye, ama Elgato'yu deneyeceğim. Elgato'yu bekleyin arkadaşlar. Elgato gerçekten çok farklı bir şey. Bizim çok işimize yarayacak. dört K diyor, şey diyor ama bilmiyorum, tablette kullanacağız onu.
Şöyle. Abi poşeti çok kaliteli ya. Şuna baksana. Vallahi şöyle. Bak şöyle açılıyor. Şöyle kapalıyor. Gerçekten teşekkürler Temu'cum. Harikasın. Burada özenli bir şekilde sarmış. Şöyle kutuya koymuş. Bundan alınır yani. Şöyle şunu şuraya koyalım. Bak poşete moşete koymuş, şeyi sarmış. Her şey özenli ya. Öyle böyle değil. Şöyle arada etrafa da bakıyorum. Arkadaşlar sizden tek bir ricam var. Beğeni atın. Kanalımıza destek için abone olursanız, böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olun. Bildirimleri açın. Ben istediğiniz video olursa onları da paylaşmaya çalışırım. Şöyle mavi falan çıktı. Bu şeyin şimdi fiyatına bir bakayım bir. Abi dur şunun bir fotoğrafını çekeyim. Bakalım buradan ne kadar çıkacak fiyatı. Bir dakika. Şöyle bakalım bir. Amazon, AliExpress. Hepsi burada. Git diyelim bakalım hepsi burada ne kadar çıkacak. Hepsi burada premium. Ürün bulunamadı dedi. Ama niye gösterdik o zaman? Alibaba, Temu, Amazon çıkıyor. <clears throat> Şimdi bulursan çok güzel olacak. Bu sadece ses kaydı mı? Ama video capture diyor. Bildiğin Elgato işte dört K diyor. Ultra H D, H D video capture. Hem sesimiz hem şeyimiz. altmış hertz dört K. Bilmiyorum oğlum, inşallah oyuncak oyuncak değildir bu ya. Çok yarınki video gel gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Videomuz bu kadardı. Bir beğeni atın size zahmet. Bir beğeni yapıştırın ya bu videoya. Size güveniyorum. Sizle beraber paket açılımını yaptık. Bilmiyordum. Ee, ne çıkacağını gerçekten sürpriz oldu. Ben beklemiyordum bunları. Geldi. Teşekkür ederiz. Bakalım Değilmiş. Evet arkadaşlar. Siparişlerimiz geldi. Gerçekten çok memnunuz. Memnun kaldık Temu'da. Ee, şeyden de gümrükten de geçti. Şöyle küçük Elgato falan alacaksınız geçti. Ee, bakalım. Bir sonraki videoyu bekleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Elgato'nun testini yapacağız.